Minik kedi eve gelmedi kuzum. Geldi aslında. Şöyle. Mama verdik biz ona. Aşağıya gelmiş. Senin kafesini de koyacaktık. Sonra vazgeçtik. Geri aşağıya götürdük. Annesi bekliyormuş kapıda. Daha küçükmüş. Bir aylık. Evet. Görmek mi istiyordun sen onu? Minicikmiş, minicik marmelat. Minicik. Bembeyaz sarıydı bir de. Çok güzeldi. Biz ona mama verdik senin mamadan. Kızdın mı bize? Kızdın mı? Kızdın mı anneciğim? Kızmadın değil mi marmelat? Aslında eve almayı düşünüyorduk. Çok minik. Annesi varmış da. Kapıda beklemiş. Biz de bir gördük. Geri götürdük aşağıya. Yoksa sana arkadaş olsun diye almıştık eve. Kokusunu mu aldın sen? Üzüldün mü? Görmek mi istiyordun? Ya. Küstün mü benimle? Neden? Marmelat? Küsmedin değil mi? Üzüldün mü? Ya. Üzülme anneciğim. Ben sana arkadaş getireceğim. Hem de çok güzel getireceğim. Oy, kocaman ağzı varmış benim kızım. Hadi pati ver anne. Pati ver anne. Gitti annem, evde yok, evde yok. Götürdük aşağıya geri. Koklama. Aşağıya bıraktık, geldik. Böyle hop yaptık, getirdik, getirdik. Ya. Marmelat. Anneciğim.
Marmelat? Üzüldün mü sen? Çok mu üzüldün? Oy, kıyamam ben. Hadi gidelim mi? Gidelim mi Marmelat? Kedi yanına gidelim mi? Görmek mi istiyordun?